Herkese selamlar, kanala hoş geldiniz. Bugün gündemimiz çok yoğun çünkü gece yapılan San Diego Comic Con etkinliğinde Marvel Spider-Man 2 için özel bir panel yapıldı ve daha da önemlisi hikaye hakkında bilgi veren bir fragman yayınlandı. Hazırsanız fragmanı birlikte analiz edelim. Daha fazla böyle içerik ve bilgi için abone olmayı unutmayın. Öncelikle fragmanla başlayalım, daha sonra panel hakkında da bilgi vereceğim. Fragman Peter ve Harry'nin bir sohbetiyle başlıyor. Burada Harry kendisine ikinci bir şans verildiğini söylüyor ve Peter'dan dünyayı iyileştirmek için yardım istiyor.
You're gonna heal the world.
Harry'nin bu isteğini ilk oyundaki yan görevlerde de hissediyorduk aslında. İşte güvercinlere yardım etmek veya denizdeki kirli suları temizlemek gibi görevler oluyordu bunlar. Şimdi simbiyot sayesinde bu düşüncesini gerçekleştirmek için daha da kararlı olduğunu düşünüyorum. Bu sahneden sonra Peter ve Miles'ı şehirde gezerken görüyoruz. Ki burada eklemem gereken bir şey var. Oyunun grafikleri inanılmaz duruyor. Bayağı geliştirmişler diğer oyunlara kıyasla. Daha sonra bir Luna Park'ta Peter'ın Miles ve Ganke'yi Harry ile tanıştırdığını görüyoruz. Miles da Peter'a yeni işi yüzünden öğretmenliğe yani Spider-Man'liğe vakti olup olmayacağını soruyor. Yeni iş dedikleri şey de bana göre Peter'ın Harry'e dünyayı iyileştirmek için yardım etmesi. Bir ihtimal Peter Harry'nin teklifini kabul etmiş ve ikisi beraber simbiyotu çoğaltmak ve insanları iyileştirmek için çalışıyor olabilirler. Sonraki sahnede Peter'ın Mary Jane'i araştırması için Kraven'ın adını söylediğini görüyoruz ve bir çeşit avda olduğunu da ekliyor.
Hey, MJ, I have another name for you. Kraven. But he's here on some kind of hunt.
Ayrıca şu sahnede gördüğümüz ayı kostümlü eleman da Grizzly adındaki bir Spider-Man düşmanı. Çok önemli bir detay değil ama isterseniz araştırabilirsiniz diye adını verdim. Bu Peter'ın garson olarak gözüktüğü sahnede de bir çeşit gizli görevde olacağını düşünüyorum. Yüksek ihtimal Kraven hakkında bilgi almak için. Sonraki sahnede simbiyotun uzaydan düştüğünü ve birkaç askerle onun yanına giden birini görüyoruz. Ben bu kişinin Doktor Kurt Connors olduğunu düşünüyorum. Burası muhtemelen Harry'nin tedavisinden önce. Simbiyot uzaydan düşmüş, Connors dolayısıyla Oscorp simbiyotu bulmuş ve yaptıkları deneyler sonucunda simbiyotu Harry ile birleştirmeye karar vermiş. Günümüze döndüğümüzde ise Miles'ın Peter'la konuştuğunu ve eğer ihtiyacı olursa bir telefon uzağında olduğunu söylediğini duyuyoruz. Burada Peter'ın yavaş yavaş simbiyotun etkisi altına girdiğini ve bazı sosyal ilişkilerinin bozulmaya başladığını düşünüyorum. Sonraki sahnede benim için çok sürpriz olan bir şey var. Miles ve Martin Li yani Mr. Negative'i yüzleşirken görüyoruz. Burası Raft adlı hapishane ve senaryoda bir yerde yüksek ihtimalle Kraven'dan dolayı hapishanenin kontrolden çıktığını ve Miles'ın da olası bir isyanı durdurmaya gittiğini düşünüyorum. Miles ve Mr. Negative karşılaşması şundan dolayı önemli. İlk oyunda Mr. Negative'in yaptığı bombalı saldırıda Miles'ın babası ölmüştü. Bu da Miles için zor bir an olacak gibi duruyor. Ben şahsen Miles'ın çok fazla hikayede olacağını düşünmemiştim. Fakat ona da gereken önemi ve hikaye derinliğini vereceklerini tahmin ediyorum bu sahneden sonra. Not: Arkada Peter da var ve yaralanan birilerine yardım ediyor. Bu detayı atlamayalım. Sonrasında ise alevlerin arasında bir kadın figürü görüyoruz. Bu kadın ilk oyundaki komiser Yuri'den başkası değil. İlk analiz videosunda söylemiştim. Kendisi ilk oyunun sonunda Wraith adında bir villain'a dönüşmüştü. İzlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz.
Fragmanın devamında Miles ve Mary Jane'in konuşmasına şahit oluyoruz. Miles Peter'a ne olduğunu soruyor, MJ ise Peter'ın kendisinde olmadığını ve Miles'ın ona yardım etmesi gerektiğini söylüyor.
The hell's going on with Pete?
He's not himself. Go help him.
Bu sahnede ise artık Peter'ın simbiyot yüzünden kontrolden çıktığını ve Mary Jane'in bile ondan saklandığını görüyoruz. Burası aşırı gergin olacak, şimdiden çok heyecanlandım. Fragman devam ederken Peter'ı Lizard'ın üstünde görüyoruz. Fakat Lizard çığlık attığı için simbiyot pek iyi bir durumda değil. Norman Osborn ve Harry'i simbiyotun olduğu tankın karşısında görüyoruz. Bu da bir flashback sahnesi olacaktır. Yine Harry'nin tedaviden önce neler yaşadığını görmemiz için. En sonunda da Venom'un bu dünyayı iyileştireceğiz dediğini duyuyoruz ve Venom'u ilk kez görüyoruz. Birkaç gün önce de fotoğrafını görmüştük fakat böyle görmesi çok daha hoş oldu. Bu arada Venom'un Harry olduğu artık %99 kesinleşti. İlk videoda bazılarınızın şüphesi vardı. Herhalde onlar ortadan kalkmıştır.
We're going to heal the world.
Ve işte fragman böyleydi. Gerçekten insanı heyecanlandıran bir fragmandı. Hadi şimdi panelde öğrenilen diğer detaylara geçelim. Hikayenin Miles Morales oyunundan 9-10 ay sonrasında geçeceği açıklandı. Ayrıca May Hala'nın evini de gösterdiler. Eğer istersek ziyaret edilebilecekmiş. Yani önemli olması da hoş bir detay. Bazı modeller de değişmiş. Örneğin Mary Jane ve Harry Osborn gibi. Miles'ın saçı da değişmiş. <laughs> Bu nasıl bir detay bilmiyorum ama yani detay işte, buyurun. Oyuna özel bir PlayStation 5 de gösterildi. Ben pek beğenmedim ama siz nasıl bulduğunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Ve evet, sanırım çoğu önemli detayı size anlattım. Bu yazıyı gece tam 2'de yazıyorum, yani fragman yayınlandıktan hemen sonra. Bu bir bahane değil ama unuttuğum bazı detaylar olabilir. Eğer varsa siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Siz fragman hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyun sizce nasıl olacak? Benden şimdilik bu kadar. Her yeni gelişme için kanalın topluluk kısmını takip edebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
A lot's happened in the last 10 years. It's a miracle I'm even sitting here now. I got a second chance, and I'm gonna take advantage of that. But I need you with me, Pete. We're gonna heal the world. Hey guys, this is my best friend, Harry.
Hey, good to meet you.
New job, huh? Still gonna have time for tutoring?
We'll figure it out. I didn't know there were bears in these woods. Hey, MJ, I have another name for you. Kraven. But he's here on some kind of hunt.
You know, if you need me, I'm just a call away.
Lee, you don't know what you took from me.
All Miles talks about is how to be a better Spider-Man. How to help you.
What the hell's going on with Pete?
He's not himself. Go help him.
This was our dream.
I'm not going to lose him.
We're going to heal the world.
PlayStation.